O yarım akıllı Dilan'a güvenirsen böyle olur işte sonu. Ama beni dinleyen kim?
Çınar'ı Dilan'a emanet etme fikrini bir daha düşün istersen. Yoksa çocuk elimizden gidecek Allah korusun.
Ee, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış Tarık. Sen de birileri gibi karına güvenseydin bugün bu duruma düşmezdik.
Ceyda! Bu işin içinde senin olma ihtimalin var mı?
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Ayıp ama artık ya.
Ceyda, bak ben senden bana destek olmanı beklerken sakın beni zora sokacak bir şey yapma. Anladın mı?
Ben bir şey yapmadım. Öncekileri de kocamı düşündüğüm için yapmıştım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hayırdır hanımlar? Yüzünüzden düşen bin parça.
Ayşe. Ayşe ile vedalaştık da. Bir daha ne zaman göreceğiz? Nasıl göreceğiz? Ona üzülüyoruz.
İster misin baba? Çok güzel olmuş.
Tabii prensesim.
Yazmayacak galiba. Vazgeçti.
Puzzle tamamlanmış ama biz... Onda yarım kalan bir şey yok ki.
Çevrim dışı oldu. Yazmayacak.
Dilan, konuşalım mı?
Ben kararımı verdim Baran. İlacı bırakacağım.
Dilan, doktora danışmadan buna izin veremem.
Önemli olan benim ne hissettiğim.
Bunu yarın doktora söylersin. Az önce randevu aldım. Doktora danışalım, sonrasına bakacağız.
Baran, ben doktora gitmek istemiyorum.
Dilan, gideceksin. Çınar için bunu yapmak zorundasın.
Tamam, haklısın. Çınar için yapacağım. Baran, ben artık iyi olmak istiyorum. Bunları yaşamak istemiyorum. Kendimden korkmak istemiyorum.
İyi olacaksın. İyi olacağız. Biz beraber olduğumuz sürece hiçbir şeyden korkma. Bugüne kadar neleri aştık. İyi olacağız.
Berfin, kötü gözüküyorsun. Bir şey mi oldu?
Gece hiç uyumadım.
Neden? Ne oldu?
Hiç. Uyku tutmadı. Kitaba dalmışım. Bitirene kadar da bırakamadım.
Ee, güzel miydi bari? Konusu ne?
Çok ilginç aslında. Genç bir kız var. Yabancı bir evde işe giriyor. Gidip gelirken evdeki puzzle ve kitaplar üzerinden evin hiç görmediği oğluyla mesajlaşmaya başlıyor. Ve zamanla ondan hoşlanıyor. Sonra bir gün adam eve gelince onu uzaktan görüyor ve anlıyor ki uzun süredir mesajlaştığı bu adam aslında tanıdığı biri. Kız şok oluyor tabii.
Çok heyecanlıymış gerçekten. Devamında ne oluyor?
Kız korkup kaçıyor. Yüzleşemiyor adamla. Gizliyor kendini. Bir daha da o eve gitmiyor.
Yani kötü olmuş. Gerçeği söyleseymiş iyiymiş aslında. Ne olacaksa olsun. Ya hikaye çok güzeldi ama ben kaçıyorum. Çünkü işler beni bekler. Afiyet olsun. Berfin. Olmamış. Gerçeği söylemeliymiş bence.
Gerçeği söylemek kolay olsaydı söylerdi tabii.
Çınar'ın ilacı mı bu? Ben halledeyim.
Yok kızım. Geçen günkü şurup gibi olmasın da ben götüreyim daha iyi.
Aslında ben de dünden beri size bir açıklama yapmak istiyordum. O konuda haklısınız. Ben hatalıydım. Tam Çınar'a ilaçlarını verecekken Hacer annem çağırdı. E, onunla ilgilendikten sonra da dönüp ilacı içirmeyi unutmuşum. Çınar'ın da Dilan'a olan ilgisini kıskanınca o an yalan söyleyiverdim.
Neyse ne kızım. Ben artık bu konakta huzur istiyorum. Dilan'ı da boş yere suçladınız zaten. Onun da ilaçlarında bir sorun varmış galiba. Gelsin hele bir de ne olduğu anlaşılır.
İlaçlar. İlaçlar nerede? İlaçlar nerede? Hasibe! Hasibe!
Buyurun Ceyda Hanım, annem çarşıya kadar gitti de.
Çabuk ara anneni. Anneni ara çabuk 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 hadi hadi hadi.
Eyvah.
Hii.
Burada unutmuş telefonu. Çarşıya gitmişti, burada şarja takmış bırakmış.